Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı lütfen unutmayınız. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bugün de size telgraf çiçeği, mor telgraf çiçeğimden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi görüntüsü şahane, yaprakları çok güzel, çok hoş büyüyen ve gelişen bir bitki çeşididir. Mor telgraf çiçeği çok güzel görünüme sahiptir. Telgraf çiçeğinin çeşitleri oldukça çoktur. Tüylüsü, pembesi, beyazı, böyle yeşil altı moru, sade yeşil rengi olan, verigata türleri olan bir bitki çeşididir. Mor telgraf çiçeği herkesin evinde kolayca bakacağı, kolayca büyüteceği bir bitki çeşididir. Kolay kolay ölmeyen, kolay kolay solmayan bir bitki çeşididir. Suyunu, ortamını, ısısını, ışığını ayarladığınız müddetçe bitkiniz büyür ve gelişir. Benimkinin boyutu da bu kadar oldu. Size çekmek istedim, video yapmak istedim. Gördüğünüz gibi yapraklarını göstereyim size. Yaprakların altı mor renk, üstü çizgili yeşil beyazdır. Çok hoş bir görüntüsü vardır. Ben size arada küçük kalan beyaz telgrafımı da göstereyim. Bakın mor telgraf çiçeği o kadar çok büyümüş ki beyaz telgraf çiçeği gelişme göstermemiş. Ben sonbahar ayı da geldiği için beyaz telgrafımı ayıracağım yanından. Yeni bir saksıya geçireceğim. Tabii artık budama işlemlerine de geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çiçeğim oldukça gelişti ve büyüdüğü için budamasını da gerçekleştireceğim. Artık zamanı geldi. Kocaman oldu. Yazın balkonda, bahçelerde kolayca bakacağınız, büyüteceğiniz bir bitki türüdür. Yine ılıman iklime sahip bölgelerde, Akdeniz, Ege taraflarında sıcak iklimi olan bölgelerde, bahçelerde de büyütebileceğiniz bir bitki çeşididir. Genelde kolay büyür, çiçek de açar. Güzel çiçekleri var, beyaz beyaz. Farklı farklı türleri var dediğim gibi. Toprağını drenajlı, geçirgen bir saksıya ekerek toprağını torflu olmasına dikkat ederek bitkinizin gelişmesini katkı sunacak ve güzel gelişmesini sağlayacaksınızdır. Gördüğünüz gibi kocaman oluyor. Benimkinin boyutu saksısını biraz geçti. Bundan dolayı saksısını da değiştirmem lazım. Budama işlemi de yapacağım. Toprağı mutlaka geçirgen olsun. Saksıda delikli olmasına dikkat edin. Delikli saksıda daha güzel büyür. Aydınlık ortamları sever. Direkt güneş ışığına vermeyin. Yanmalar oluşur yaprağında. Az güneş alan, 1-2 saatlik güneş alan yerlerde bakabilirsiniz yine. Balkonlara çok güzel yakışıyor ve sarkıyor. Askıda bakmanızı öneririm. Benim saksım askılı olmadığı için şöyle bir iple askı şeklinde astım. Siz de böyle yaparak bakın. Ayakta güzelce durmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle. Ayrıyeten çoğaltma işlemi de göstereyim. Şöyle hemen dalı kırıp ya köklendirerek çoğaltabilirsiniz ya da direkt toprağa ekerseniz arsız bir bitki olduğu için çabucak çoğalacaktır.
Çoğaltma işlemi de o kadar basit bir işlemdir. Dediğim gibi herkes bakabilir kolayca. Herkesin de büyütebileceği bir bitki çeşididir. Telgraf çiçeğinin en güzel, en çok bulunanı, en kolay büyüyen türüdür. Şöyle mosmor yaprakları var. Şahane görüntüye sahip. Siz de evinizde kolaylıkla bakabilirsiniz. Benimki yaklaşık 3 aylık, gördüğünüz gibi kocaman oldu. Siz de böyle büyütüp bakabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.